Birçok iktidara yakın gazeteci arkadaş ekranlarda efendim zaten Kürt meselesi bitmiştir, Kürtlerin sorunları bitmiştir, terör meselesi vardır, daha yapacak ne var kidir derken Sayın Bahçeli de daha çok konuştuğu için sayıca daha çok ama Sayın Erdoğan da aynı şekilde özenli bir şekilde atılması evet. gereken demokratik adımlardan, yapılması gereken reformlardan ve iyileştirmelerden bahsetmişlerdir. O zaman merak ediyorum. Hangi demokratik adımlardan, hangi reformlardan, hangi iyileştirmelerden bahsediliyor? Ve eğer bu cumhuriyetin Kürt bir vatandaşı olarak, eğer benimle ilgili olarak devletle benim aramda kurulmuş toplum sözleşmesinden ve vatandaşlık hukukundan kaynaklı bazı iyileştirmeler yapmayı düşünüyorsa bu, bu ittifak, P K K faraza yarın kendini feshetmeyecekse benim günahım ne? O zaman P K K'nın fesih kararını beklemeden meclise Sayın Erdoğan'ın örneğin o AK Parti Büyük Kongresi'nde bahsettiği beş ayaklı reform paketi var. Bir, ekonomi, iki, yeşil ve dijital dönüşüm, üç, sosyal haklar, dört, temel hak ve özgürlükler, beş, idari ve siyasi düzenlemeler.
Peki.
Biz çok kolay bir şekilde temel hak ve özgürlükler reform paketiyle idari ve siyasi düzenlemeler reform paketinin bu konuyla ilişkili olduğunu tahmin edebiliriz. Ve e, bugünkü görüşmeye de katılan AK Parti Genel Başkan Vekili Sayın e, Efkan Ala Başkanlığında bir heyetin bir yıla yakın süredir bu beş ayaklı paketi önemli ölçüde oluşturduğunu ve Sayın Cumhurbaşkanı'na sunumunu yaptığını da biliyoruz. Ha bu konularda e, bizim bilgilendirilmemiz ve atılması gereken adımların P K K terör örgütünün attığı ya da atmadığı adımlara veyahut da bir takım süreçlere bağlanmadan kamuoyuyla paylaşılmasını e, elbette beklerdik.
Peki.